Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Malumunuz işler hızlandı kombi işi yapan arkadaşlar için. Şimdi birçok arkadaşım beni aramış olduğu bir takım konular var. Bunların başında şu soru geliyor. Sayın hocam, kıymetli hocam, değerli hocam, canım hocam. Kombiye bakım yaptık. Bakım yapmadan önce kombi gürül gürül çalışıyordu. Kombiye bakım yaptık. Bakım yaptıktan sonra da kombi fan dönüyor. Hiç ateşleme yok, hiç kıpırdama yok kombide diye arıyorsunuz. Bunun sebebini sizlere kıymetli dostlar uygulamalı olarak hemen anlatmak istiyorum. Şöyle. Şimdi görmüş olduğunuz ürün adı fan. Nedir fan? Hava hareketi sağlayan cihazlara biz fan diyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar cihazlara bakım yapıyorlar. Bakım yaptıktan sonra şu bizim fan prosestat grubumuz diyelim. Ne yapıyor? Bakım yaparken fanı böylece yıkıyor. Biz şurada bir çeşme yapalım. Şöyle içerisine su tutuyor falan. Yani bu sahneyi hepiniz biliyorsunuz. Benim böyle yapmamı şey görün. Hani ben şimdi sizin için göstermelik yapayım. İşte şuradan tutuyor. İçerisine porçöz sıkıyor falan filan. Ondan sonra abi hareket şu. Bak. Hareket şu. Şöyle şöyle iki tane vuruyor. Prosestatı düşürmeyin. Şöyle şöyle iki tane vuruyor yere. Daha sonrasında götürüyor yerine takıyor. Yerine takınca da bak kanatçıkların arasında arka planlarda hep suyun kaldığını görüyorsun. Ne yapıyor? Fan çalıştığı zaman o hava hareketi sağlıyor. Hava hareketiyle beraber içerideki suyu da buradaki hortum vasıtasıyla bizim prosestatımızın içine gönderiyor. Prosestatın içine gönderince ne oluyor? İçeri giden su prosestatın içerisinde bulunan devreyi bozuyor. Prosestatın da kontakları kapalı devre olamadığı için, çünkü içerisine su girdi ya, devreyi pilini bitirdin devrenin. Devreyi bozdun, anasını ağlattın. Bunun kontakları kapalı devre olup kartı haber vermediği için kombi ne ateşlemeye geçiyor ne de farklı bir şey yapıyor. O yüzden kıymetli dostlar, sizlerden ricam fanı yıkadıktan sonra bazı arkadaşlarım, ben mesela saç kurutma makinesiyle kuruttuklarını görüyorum. Çok güzel bir hareket. İyice kurutun, iyice, bu da gitmiş. İyice kurutun, iyice ürünü Bezle vesaireyle iyice temizleyin. Temizledikten sonrasında ürünü takın. Saç kurutmayla kurutun, hava tutun ama lütfen içerisine su getirmeyin arkadaşlar. Sulu bir şekilde montaj yapmayın. Hemen sallayıp 2 dakikada vırt diye takmayın. O yüzden bunu yapan arkadaşlar lütfen dikkatli olsunlar. Bu tarz arızalar için aranmamak <laughs> istiyorum. Sizlerden ricam bu konuya dikkat ederseniz kıymetli dostlar, çok daha verimli bir sezon, çok daha verimli bir kış dönemi geçirirsiniz. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Umarım işinize yarar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.